Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cemre Arda, bebeğinin ölüm haberini aldıktan sonra artık yaşayamayacağını söyledi. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk televizyon dünyasının sevilen isimlerinden Cemre Arda, aldığı üzücü haberle şoke oldu. Genç oyuncu, uzun zamandır beklediği bebeğini kaybettiğini öğrendiğinde gözyaşlarına boğuldu. Hayranları Cemre Arda'nın içinde bulunduğu zor durumu merak ederken, oyuncunun "artık yaşayamam" sözleri yürekleri dağladı. Güzel oyuncu Cemre Arda, yaklaşık 7 ay önce hamile olduğunu duyurduğunda büyük mutluluk yaşamıştı. Arda'nın anne olma heyecanını hayranları ve yakın çevresi de paylaştı. Ancak bu mutluluk kısa sürdü. Genç oyuncu, kısa bir süre önce bebeğini beklenmedik bir şekilde kaybettiğini öğrendi. Bebeğinin ölüm haberiyle yıkılan Cemre Arda, günlerdir evinden çıkmıyor. Yakın çevresine göre oyuncu, derin bir depresyona girmiş ve kimseyle konuşmak istemiyor. İddiaya göre Arda, yaşadığı acıya dayanamayarak "Artık yaşamak istemiyorum, bu acıya dayanamıyorum" diyerek duygularını dile getirdi. Bu üzücü olayın ardından Cemre Arda hayranları sosyal medyadan oyuncuya destek mesajları gönderdi. "Güçlü ol Cemre, hepimiz senin yanındayız" ve "bu zor günleri atlatacaksın" gibi binlerce mesaj atıldı. Ancak Cemre Arda'nın ruhsal durumunun giderek kötüleştiği iddia ediliyor. Oyuncuya yakın kaynaklar, ailesinin ve dostlarının her zaman yanında olduğunu, ancak Arda'nın kimseyle konuşmak istemediğini belirtti. Ayrıca Cemre'nin sosyal medya hesaplarının kapatılması hayranlarını daha da tedirgin etti. Genç oyuncunun ailesi, bu zorlu süreçte ona yardımcı olmak için büyük çaba gösteriyor. Annesi, kızının bu kayıpla başa çıkabilmesi için psikolojik destek almasını istiyor. Cemre Arda'nın menajeri, oyuncunun bir süre ekranlardan uzak kalacağını ve iyileşmeye çalışacağını açıkladı. Cemre Arda'nın eski sevgilisi olduğu iddia edilen ünlü bir ismin bu süreçte kendisine destek olmak istediği ancak oyuncunun kimseyle görüşmek istemediği iddia edildi. Yakın çevresi Cemre Arda'nın psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Daha önce pek çok ünlü ismin benzer kayıplar yaşadı ve terapi sayesinde bu süreci atlattığı biliniyor. Cemre Arda'nın ailesi de genç oyuncunun bu travmayı bir uzman yardımıyla atlatmasını umuyor. Cemre Arda'nın yaşadığı bu büyük acının ardından kariyerine nasıl devam edeceği de merak konusu oldu.
Geçtiğimiz günlerde yeni bir dizi projesinde başrol oynayacağı duyurulan Cemre Arda, şimdilik işe geri dönmeyi düşünmüyor. Oyuncunun ne zaman sete döneceği henüz belli değil. Cemre Arda hayranları genç oyuncunun güçlü kalmasını ve bu zorlu süreci başarıyla atlatmasını umuyor. Herkesin aklındaki tek soru ise şu: Cemre Arda bu büyük acının üstesinden gelebilecek mi? Cemre Arda'nın yaşadığı büyük acı sadece onu değil, onu seven herkesi derinden sarstı. Genç oyuncunun anne olma heyecanı kısa sürede